Tamam. Bir dakika abi.
That was fire, bro. Wow.
Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party.
<laughs> Oğlum beni niye bekliyorsun ki? Gezin siz oğlum. Ne yapıyorsun? Yo people. Ahmet gel buraya. Yo people. Bugün Ahmet'le beraberiz ve arkada ekip var. Ne yapacağız bilmiyoruz, öyle gezeceğiz işte boş boş. Bir hedefimiz yok. Derslerde olduğu gibi. <laughs>
Geleceğim gibi aynı.
Aynen amına. Evet, devam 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 devam. Evet, kim bekliyoruz? Ahmet, durma sebebin ne? Bu ne oğlum, ruh gibiyiz. <laughs> Oh yeah. Aa.
Yo people.
Bir tekere kalksanıza.
Ha?
Tekere kalkın bir.
Yaklaşayım iyice.
Evet. Yo yo yo. Evet, hepinize tekrardan merhaba. Bugün ekiple böyleyiz.
Aa.
Hemen Ahmet'i de çekeyim. Burada da Ahmet.
Yine hep beraber takılıyoruz. Ve yeni yıl herkese hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Daha yeniye girmedik oğlum.
Bugünün zaten adı Happy New Year, right?
Bugün yirmi yedi Aralık değil mi?
Bugünün adı Happy New Year, right?
Benim bir bisikletim var. Sizin arkadaşlarda kimse alan yok mu? Ben aldım dedim ben süreceğim, ayaklarım ağrıyor, ben iki sefer düştüm.
Markası ne dayı?
Şimdi yine geri satacağım.
Çıkar telefonunu çıkar.
Öyle alan olduysa ben gelirim buraya bir yazı yazacağım. Her kim aldıysa kendi alsın. Yenidir.
Ben niye burada başlatmak dedim biliyor musun?
Bir milyon iki yüze aldım.
Niye?
İnsanlar yüzünden.
Ya bir şey olmaz, hadi gidelim.
Bir milyona satarım.
Telefonları çıkartın.
Madem o kadar toplandık hadi.
Bir milyona satacağım onu, Sandro.
Buradan hedef Saya Park'a, oradan sonra ne yapacağız Allah bilir.
Markası da Sandro oluyor.
Bilmiyoruz.
Bayağı kişi şimdi sana parkada.
Evet, şu arkadaşı da çekmek istiyorum böyle. Hadi gidelim.
İnşallah güzel bir video olacak ve herkesin yeni yılı hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. İnşallah güzel bir yıl geçer.
Amen. Hadi. Let's fucking get it.
Selim güzel video. O ara anısı çok güzel oldu ha.
Yo yo yo. Ya.
Süleyman senin arka lastik biraz minik ha.
Daha iyi. Tekerim çok minik la. Umarım patlamamıştır. Yok, patlamadı. Hadi gidelim. Böyle bir etkinlik gibi bir şey var. Önde de ekip var. Başladı. Başladı. Evet. Helal. Hadi. Aa, ne oluyor? Aa. Sen, senin ne işin var burada?
Dayı çok havalısın dayı. Harikasın. Hele bu öyle bir havalı ki anlatamam. Evet.
Abim beni kabul ediyor mu?
<laughs> Ben de selam yolluyorum. Merhaba merhaba merhaba. Şimdi şey yapacağız. Herkes toplanacak, aynı anda bir teker yapacağız. Ben de video kapak fotoğrafı alacağım.
Ben düşeyim.
Tamam. Şimdi şimdi. Hava kararmadan yapalım ki video fotoğraf net olsun.
Aynen. Kimler şimdi teker yapmayı biliyor?
Bilenler kimler? Teker az bir şey, iki üç pedal bile yeterli.
Aynen, iki üç pedal yeterli. Tamam.
Şimdi kapak fotoğrafı. Hadi bakalım. Hadi. Sen buraya gel bence. Tam ortadan şöyle. Havadan tutarsan daha parlak olur. Geldiğimizde videoya basacağım, bu kadar.
Saray meydanına da gidelim de orada.
Şimdi açık. Hadi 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 hadi. Helal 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 helal. Tamam. Eee. Devam et sen, devam et. Oyun. Tamam.
Oy. Bu ne karınca sürüsü gibi.
Ha? Ne? Kanka, iki telefonla çekebilir misin şöyle? Çekersin ya. Birini böyle birini böyle farklı açılardan alacağız. Hadi bismillah.
Sapları.
Telefonu havaya kaldırırsan daha aydınlık çıkar.
Ayağını hayvan kaldırma da bir şey olmaz.
Ha? Saya Park'a geldik şimdi. Saya Park'a giriş yapacağız.
Gel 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 gel. Geri.
Dön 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 dön. Oğlum niye geri dönüyoruz oraya? Aa ben de varım. Aa sen mi geliyordun? Pardon. <laughs>
Haydi gençler.
Tamam. Bir dakika abi. Aha. Çık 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 çık. Durma durma.
Abi sıkıntılı bayağı bir kalabalık. Doğru abi.
Yeni video başlıyor. Güvenlikten izinsiz merdivenden indim. Bu kadar. <laughs> Hadi. Ha, burada da böyle garip garip etkinlikler var. Az önceki yerde gördüğünüz gibi orada da garip garip etkinlikler var. Arkadan garip bir ekip geliyor. Öyle. Süleyman Kılınç, tamam mı? Yazarsınız YouTube Süleyman Kılınç. Tamam. <laughs> Suriyelilere de reklam yaptık. Devam edelim. Ters şerit her zamanki en sevdiğim. Uy. Oy oğlum yol çok iyi lan. Evet. No foot manuel devam. Ters şeritten. Dıt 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 dıt. Hava bugün bulutlu. Böyle gördüğünüz gibi. Sisli bulutlu, hiç sevmem böyle havaları. Güneş olacak ama sıcak olmayacak ve bulutlu olacak hava. Ben öyle seviyorum. Aydınlık olacak yani. Hem hava soğuk hem şey. Bu yüzden böyle fazla süresim de gelmiyor. Yani sürsem bile modumda olmuyorum. Gördüğünüz gibi. Welcome back now video my channel.
Ah.
Today today Mersin windy and
Cold.
bulut ne demek de bulut lan?
Uh, cloud.
Cloud, aynen iCloud'dan aklıma geldi. Today very very very
I very very money this YouTube video.
<laughs> very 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 show today.
And Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg kendisi tam bir değişik. Keşfete çıkarmıyor videolarımızı. Mark'ın buradan fuck you. Aha dikkat et.
Eyo eyo.
Ee, şöyle göstereyim.
Devam et, sen konuşmaya devam et, bir şeyler söyle, kendine bir şeyler bir dakika.
Süleyman çok başarılı bu konuda. <laughs>
Evet, ben de başlattım videoyu. Sen de kayıttasın.
Evet.
GoPro'ya GoPro.
Herkesin yeni yılı hayırlı ve uğurlu olsun diyorum iki bin yirmi iki. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bugün ekibimiz böyleydi, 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 böyleydi. Yakın çekim alalım.
iki bin yirmi üç Süleyman'ı yaşlandırmış. Saçlar bembeyaz.
Şöyle bir. Evet. Video burada bitiyor ama ben büyük ihtimalle yeni video başlatacağım. Başlatacağım video şey olacak. Clean dog hareketi var ya, dizimi koyuyorum öbür tarafa atıyorum.
Ha.
Onun nasıl yapıldığını burada çekeceğim herhalde. Acelen var mı senin? Yok. Bir de onu çekelim mi? Bunu burada kapatalım, sonra yeni video başlatalım.
Okey.
beş dakika falan sürer, yapacak bir şey yok zaten.
Hadi iki videoya da kapanışı yap bakayım.
Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
GoPro ile GoPro'yu kapatalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.